Efendim, dördüncü bölümle yine karşınızdayız. Madalyamı beğendiniz mi? Altın madalya, çünkü birinci oldum. Peki ya ikinci olsaydım ne olurdu? Aferin size, gümüş madalyam olurdu. Peki ya üçüncü olsaydım ne olurdu? O zaman da bronz madalyam olurdu. Evet, bugüne kadar herhangi bir yarışmaya katıldıysanız bu isimler size tanıdık geliyordur. Evet, burada bir alkış gelmesi gerekiyordu. Bir efekt rica etsem. Çok teşekkür ederim, teşekkür ederim. <laughs> Ah, çok güzel, çok yakıştı, çok yakıştı da ben böyle gezemem ki. Yani kostümümün konseptiyle çok uyumsuz. E, acaba bunu benden almak mümkün mü? Rica etsem. Ay, çok teşekkür ederim. Ama sakın kaybetmeyin, olur mu? Çünkü altın bu, altın en değerli şey. Yani tabii ki dünyadaki en değerli şey değil altın. Yani hani e, para birimi açısından demek istedim. Ayrıca altın saflığın, değerin ve asaletin sembolü. Yani boşuna benim boynuma takmadılar bunu, anlatabildim mi? <laughs> Aa, ben ne anlatacaktım size şimdi? Hmm. Ha, tabii ki bölümümüzün konusu Midas'ın Altınları efsanesi. Evet ve hikayemizin konuk sanatçısı da bir davulcu. Alkışlarınızla Gökçe Gürçay, namı diğer ÇeÇe. Evet Çeçeciğim, hoş geldin. Bugün bir sürü rolün var biliyorsun değil mi bu bölümde? Evet biliyorsun. E, Dionysos oynayacaksın. Paktalos oynayacaksın. Evet, bir de biz şey haber verdik mi? E, <clears throat> şey aşçıyı da sen oynayacaksın Çeçeciğim. E, evet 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 hemen hikayeyi başlatıyorum o zaman. E, efendim hikayemiz e, Midas'ın Altınları demiştik. Hani bizim geçen bölümde böyle aşk acısından kendini şarkılara veren Ariana ile evlenen, eğlencenin, müziğin ve şarabın temsilcisi Dionysos var ya. İşte o bir gün kendini gezmelere vermiş. Frigya'ya gezmeye gitmiş. Frigya neresi biliyor musunuz? Bizim böyle Eskişehir'in oralar. Ha evet. Frig Vadisi diye de geçiyor. İşte Frig Vadisi'nde gezerken birdenbire karşısına bir gül bahçesi çıkmış. Evet, güllerin kokusu onu mest etmiş. Ancak herhalde bir gece önce fazla yiyip içtiyse e, birden böyle üzerine bir ağırlık çökmüş ve gül bahçesinin bir köşesinde uyumaya karar vermiş. O sırada bahçesini sulamaya gelen Kral Midas ise Dionysos'un bir köşede yattığını görmemiş.
Kral Midas geldi, Kral Midas geldi. Ah canım güllerim benim, hazinelerim. O kadar güzelsiniz ki şunun güzelliğine bakın. Oh ah ah! Senin yaprağının kenarına bir şey mi olmuş yoksa? Dayanamam, gerçekten dayanamam. Ay susuz mu kaldılar acaba? En iyisi biraz sulayayım. Ha, şu tarafa da şöyle, şöyle geniş geniş sulayalım.
Ya. Hey, neler oluyor?
Ha, ha, ah!
Hey, kim ıslattı beni? Ah.
Ah! Eyvahlar olsun, biri uyuyormuş orada. Benim bahçemde benim güllerim arasında uyumak ha? Ben şimdi gösteririm sana. Hey! Serseri, kalk bakayım oradan. Uyuyacak başka bir yer mi bulamadın? Dur ben seni biraz daha ıslayayım da gör.
Dur!
Ha?
Dur!
Hmm.
Sen benim kim olduğumu bilmiyor musun?
E, bir durabilir miyiz rica etsem? Çok rica ediyorum. E, hayatta en gıcık olduğum anlar ne biliyor musunuz? İşte tam da bu an o anlardan biri. Böyle bir ortamda azıcık isim yaptı diye kendisinin çok önemli olduğunu zanneden, işi rast gitmeyince de böyle etrafa sen benim kim olduğumu bilmiyor musun diye bağırıp çağıran insanlar. <gasps> Uy, tiksinirim böyle insanlardan. Bakalım Dionysos nasıl çıkacak bu işin içinden?
Affedersiniz de biz de herhangi biri değiliz Afrodit Hanım.
Ben de tam bundan bahsediyordum sevgili Dionysos. Kimse herhangi biri değil.
Ben de kralım ona bakarsanız.
Ben de tanrıçayım ona bakarsanız. Bunun sonu yok ki. Hadi işimiz gücümüz var, devam edebilir miyiz?
A, a, bir dakika, siz ne dediniz az önce?
Tanrıçayım dedim, hem de aşkın ve güzelliğin tanrıçası.
Hayır canım, sizi kastetmedim. Şurada güllerim arasında yatan beyefendiyi kastediyorum.
Dionysos'um ben.
Ne? Dionysos mu? Yüce Dionysos benim bahçemde öyle mi? Aman efendim, ne şeref, ne saadet. Yani ben sizi tanıyamadım az önce, nasıl da tanıyamadım.
Mühim değil. <laughs> Ne kadar güzel bir bahçe.
<laughs>
Siz kendiniz mi ilgileniyorsunuz güllerinizle?
Doğrudur.
Ne oldu şimdi? Benim biraz önce anlattıklarım boşa mı gitti? Neyse devam edelim. Of.
Sayın ve Yüce Dionysos. Ee, sizi biraz ıslattım malum. <laughs> Kusuruma bakmayın. İsterseniz sarayıma kadar gidelim beraber. Orada size kuru kıyafetler vereyim. Hem de bu akşam bir maniniz yoksa sizi ağırlamak isterim.
Memnuniyetle Midas.
Ah!
Kral Midas, Dionysos'u krallar gibi ağırlar. Değil bir on gece boyunca yemek ve şenlik düzenler. Hadi merak etme sen de.
Party, party, disco, Disco, party, party, disco, disco, disco. Oh, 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 oh.
Ay yeter, ay yeter, ay yeter, durdurun şu müziği, gözünüzü seveyim yeter. Ay nefes nefese kaldım, ay yapamayacağım, dayanamayacağım. Ay bayılıyordum, az kaldı. Neyse efendim, ben hikayenin devamını anlatayım. Eğlenceye, müziğe ve şaraba aşırı düşkün olan Dionysos on gün on gece boyunca yiyip içtikten sonra Midas'a bir jest olarak ona bir hediye vermek ister.
<laughs> Ay, buyursunlar efendim.
Kral Midas. Beni öyle güzel ağırladın ki sana bir hediye vermek isterim. Dile benden ne dilersen.
Aa, aa hayır hayır hayır. Önemli olan beraber geçirdiğimiz hoşça vakit, ne dileyim?
Beraber geçirdiğimiz hoşça vakit ayrı. Lütfen, rica ediyorum.
Ay yok.
Bir dilek dile.
Ay yok yok yok.
Lütfen, ısrar ediyorum.
Gerçek ay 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 yok.
Bak, lütfen. Ah.
Kestik. Sizce Midas ne dilemiş olabilir? Düşünün. Midas zaten çok zengin bir kral. Kendine ait bir sarayı bile var. Ama benim anladığım şu ölümlülerin bazen çok garip davranabildiği ve yine benim anladığım Midas'ın çok açık göz ve hırslı bir kral olduğu. Çünkü bakın dileği ne oluyor?
Madem o kadar ısrar ediyorsunuz, söylüyorum ben de. Son zamanlarda zenginliğimle ilgili derin şüphelerim var. Sanki bütün zenginliğim uçup gidecekmiş gibi geliyor bana. Kabuslarımda inanır mısınız? Servetimi kaybettiğimi görüyorum. Soluk soluğa nefes nefese uyanıyorum. Hani diyorum ki böyle dokunduğum her şeyi altına çevirebilsem. Ne kadar güzel olurdu ama olabilir mi ki böyle bir şey?
Sen dokunduğunun altın olmasını istiyorsun, doğru mu?
Yani.
Bildiğimiz altın değil mi?
Ha, sarı, parlak. Ha?
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ol- oldu mu?
Tamam.
Gerçekten mi?
Dileğini oldu bil.
Gerçekten mi? Ay şahane.
Ben sarayından ayrılır ayrılmaz dileğin gerçekleşmeye başlayacak. Fakat çok dikkat etmelisin.
Ee, neye dikkat edeceğim?
Ben bir daha uyuyakalmadan gitsem iyi olacak.
Tabii ama...
Sevgili Midas, hoşça kal. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz. Neye dikkat... <laughs> Ay, neye dikkat edeceğimi hiç anlamadım. Altından ne zarar gelebilir ki? Ay. Saraydan gider gitmez dileğin yerine gelecek dedi. Gitti mi o? Ay.
Şu altın meselesini bir denesek mi acaba? Nerede denesek, nerede denesek? Mesela yok, onlar olmaz. Şu ağaç, ağaç. Yok canım, ağacı kastetmedi herhalde. Yani olabilir mi ki böyle bir şey? Ağaca dokunsam... İnanmıyorum, zengin oldum. Zengin oldum, zengin oldum. Yani zaten zengindim ama fazla mal göz çıkarmaz. Zengin oldum. <laughs> Aşçı, çabuk aşçıyı buraya çağırın. Keyfim yerine geldi, iştahım açıldı. Aşçı!
Buyurun kralım.
Bak aşçı, bugün harika bir şölen düzenlensin istiyorum. En güzel etler, en güzel pilavlar, salatalar, ballar, börekler yani. Coşalım bugün. Coştur burayı. Anlatabildim mi?
Baş üstüne kralım.
Hmm, bu akşam Midas'tan. Çal bakalım nasıl çalıyorsun?
Oh oh.
Geldim.
Oh oh. Oh, oh. Oyna oyna. Oh, oh. Haydi haydi. Oh, oh, oh. Oh.
Ah, neyse ki bu birincisi kadar uzun sürmedi ha. Efendim hikayenin devamını anlatayım. O gece sarayda herkesin karnı tıka basa doyar. Herkes, bütün çalışanlar çok mutlu olur. Ama bir kişi aç kalır. Bilin bakalım kim?
Yemekler nerede? Yemek, ah, ah. Getiren ellerine sağlık, senin de yapan ellerine sağlık aşçı. Ah şu yemeklerin güzelliğine bakın. Şöyle biraz da önüne geçeyim. Nefis soslu bir et. Yanında bademli pilav, onun da yanında naneli salata, yemede yanında yat. <laughs> Hmm, şundan başlayayım bakalım. Ne? Yemeğim de mi altın oldu?
Her tuttuğu altın olan Midas, yemeğinin de altına dönüştüğünü görünce hem çok şaşırır hem de başına gelenleri anlar. Dünyanın en zengin kralı kendisidir. Buna şüphe yoktur. Ancak aç kalmıştır. Öte yandan ülkenin dört bir yanından insanlar buldukları bütün eşyaları toplayıp altına dönüştürmesi için Midas'a getirirler. Ülke altınlar içinde yüzer. Herkes zengin olmuştur. Herkesin karnı da toktur. Ancak bir süre sonra hepsi tıpkı Midas gibi gittikçe mutsuzlaşır ve yalnızlığa sürüklenir.
Ay al şunu götür. İçim daraldı. Ülkedeki her şeyi altına çevirdim. Yine de yetmedi bu millete. Daha ne istiyorlar anlamıyorum. Neyse gideyim de biraz güllerimi seveyim. Moralim biraz yerine gelsin. Ah, ah canım güllerim, ah bir tanelerim. Bu da altın kaldı. Siz olmasanız ben ne ederim canlarım benim. Ah şimdi, oh mis gibi kokuyor. Ah canım gülüm.
Ah ben bunu nasıl düşünemedim? Taş kafam. Ay, ay artık dayanamayacağım. Gerçekten dayanamayacağım. Dionysos'u çağırın. Bir, ay, ay başım dön. Ay başım dön. Ay. Ay.
Aa, ne oldu Midas'a?
Ay.
Midas'a bir şey mi oldu? Bayıldı mı o? Ne oldu? Ay ben dokunmam.
O...
Dokunmam, dokunmam. Ay doktor falan çağırın o zaman. Ne diyeyim yani bilmiyorum.
Bilmiyorum, anlamadım. Doktor çağırın bence. Doktor çağırın.
Doktor çağırın, evet evet.
Açım, aç, açım, aç. Günlerdir bir şey yemedim. Tansiyonum düştü. Dionysos'u çağırın. Birini çağırın. Ben eski ülkemi istiyorum, güllerimi istiyorum. Daha fazla altın görmek istemiyorum. Ay, ay, ay başım, ay.
Ay gitti gene gitti.
Ay.
Aman bir çağıralım, bilmiyorum ki
Ben dokunamam.
Ay.
doktorlar mı gitmiş?
Ne oluyorsunuz?
Ay.
Hepiniz vır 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 konuşuyorsunuz.
Ay.
Herkesin ağzından bir şeyler söylüyor. Ay yeter artık, boş boş konuşmayın, bir şeyler yapın. Adam bayıldı. Aa! Ah zavallı Midas'cığım. Bu böyle kalacak hali yok ya. Doktor moktor çağırın. Nerede sarayın başhekimi?
E, doktorlar tatile gitmiş Afro Hanım.
E tamam, başka doktor çağırın o zaman. Memlekette başka doktor mu kalmadı?
Hepsi işi bırakmış.
E, aa!
Evet. Kim kurtaracak şimdi Midas'ı? Kim kurtaracak memleketi?
Memleketi mi kim kurtaracak?
Ha.
Ha orası beni aşar. Yani daha doğrusu benim fikrimi sorarsanız ben hiç üşenmem, sabaha kadar konuşurum. Sonra pişman olursunuz, kafanızı şişiririm. O yüzden ben hikayenin devamından alayım isterseniz. Evet, evet, evet anladım. E, efendim esas zenginliğin altından gelmeyeceğini nihayet anlamış olan Midas, gül bahçesinin içinde baygın baygın yatmaya devam etmiş. Aslında bayılmadan önce Dionysos'a üzerindeki büyüyü yok etmesi için haber göndermiştir. Ancak Dionysos sevgili eşi Ariana ile bambaşka bir ülkenin bambaşka bir şöleninde olduğu için konuyla hiç ilgilenmemiştir. Ama ben çok üzüldüm şimdi bu Midas'ın durumuna. Çünkü hatasını da anladı sonuçta. Ay ne yapsak acaba? Aa, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ben e, izninizle bir duyuru yapabilir miyim? E, bir duyuru yapmak istiyorum. E, Midas'ın üzerindeki büyüyü yok edecek kişiye ebedi aşkı vaat ediyorum. Nasıl çözüm ama? Ha? Evet, e, parmakları görelim, çözümleri görelim lütfen. E, yazıktır bu adama, bir çözüm bulalım hep beraber. Çok rica ediyorum.
Efendim iyi gündür.
Ah, buyurun, buyurun.
Ben Afro Hanım'la görüşecektim.
Benim buyurun. Konu neydi, isminiz neydi?
Ben Deniz Paktalos.
Merhaba Paktalos Bey.
Duydum ki Midas'ın durumu iyi değilmiş. Ona çok üzüldüm de sanırım çözümü bende.
Evet. Hı hı, eminim evet, çok üzülmüşsünüzdür. Tabii tabii. Ee, e, ödülden de haberiniz vardır herhalde.
Var tabii, olmaz mı?
Hı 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 hı.
Afro Hanım, çok yalnızım.
Tabii onu anladım canım.
Yalvarıyorum.
Hı hı, tabii merak etme sen.
Lütfen.
Ee, sen e...
Şöyle kalp, kalp ferahlığıyla aşık olacağım birini gösterin bana.
Tabii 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 tabii. Sen hiç korkma, o bende. Önce bana bir çözümünü açıklar mısın lütfen? Çünkü bu adamcağıza yazık yani, böyle kaldı baygın baygın.
Benim geldiğim yerde sihirli bir nehir var. O nehirde yıkanınca üzerinizdeki bütün büyüler, lanetler, fenalıklar yok olup gidiyor.
Öyle mi?
Midas'ı getirin.
Evet.
O nehirde yıkansın, göreceksiniz hiçbir şeyi kalmayacak, kefili benim.
Ay yaşa Paktalos. Ay ağzından bal damlıyor. Yaşasın, o zaman hemen e, götürebilir miyiz? Hadi iş başına Midas'ı alın götürün lütfen.
E ama ben kime aşık olacak ama şey, o, şu hanıma bak.
Tamam tamam sen hiç merak etme, ben sana söz verdim, o sözümü tutacağım. Efendim, Paktalos'un dediği aynen gerçekleşir ve Midas Paktalos nehrine girer girmez üzerindeki büyü yok olur. Böylelikle Midas'ın altınları efsanesi de sona erer. Günümüze gelen bir rivayete göre Manisa'ya bağlı Sart kasabasında bulunan Paktalos nehrinde hala altın parçacıkları görmek mümkünmüş. Olur da oraya uğrarsanız o nehri mutlaka görmenizi tavsiye ederim.
Ah canım güllerim. <laughs> Hala altın bunlar. Ay şunlara dokunsam da nasıl nasıl dokunsam acaba? Şöyle. Ay canım. Ah gülüm, güllerim, canlarım benim.
Şu kadına aşık olabilir miyim acaba?
Ee, şey hayır hayır Paktalos, biz bunu ben size başka bir şekilde...
Şuradaki kadın olayım.
Hayır Paktalos'cum, ben sana onu başka bir zaman halledeceğim. Sen hiç merak etme, ben şimdi seni biriyle tanıştıracağım, tamam mı?
Oradaki şey. E ama ben sözümü tuttum.
Ama ben de sözümü tutacağım, sen emin ol. Şimdi sen burada evet evet evet.
Gerçekten mi?
Şimdi bu hikaye bitene kadar bekleyelim. Sonra ben sana sözümü tutacağım. Söz veriyorum bak.
Tamam, harika.
Bak söz verdim artık gerçekten. Ee, galiba hala laf dinlemiyorsun. Gözlerin fıldır fıldır etrafa bakıyor. Evet. Hayır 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 hayır. Paktalos, şimdi seni topuzundan tutup götüreceğim. İnan bana.
Da. Midas'ın altınları.